Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle parabol konusunu işleyeceğiz. Çok kısa ve öz bir video olacak. Hemen başlayalım. Şimdi parabolü tanımlayabilmek ve öğrenebilmek için öncelikle ikinci dereceden denklemi bilmek gerekir. Okuyalım tanımımızı. A sıfırdan farklı ABCD reel sayı olmak üzere. Arkadaşlar, y eşittir fx, ax kare artı bx artı c denklemine ikinci dereceden denklem denir. Parabol ne derseniz mutlaka ikinci dereceden olmak zorunda. Bakın, yani bu ikinci dereceden denklemlerin grafiklerine de biz parabol diyeceğiz. İşte bu. Yani bizim denklemimiz mutlaka ikinci dereceden olmak zorunda. Biz burada ikinci dereceden ilgileniyoruz. Peki bu grafikler hangi formda nasıl olmalı derseniz bilmemiz gereken ufak tefek bilgiler var. Bunlardan en önemlisi ve ilk bilmemiz gereken şey x karenin katsayısı olan a'dır. Eğer a pozitifse, yani artıysa arkadaşlar, bizim parabolümüzün kolları yukarı. Nasıl yani? Arkadaşlar bu şekilde olacak. Eğer bizim a'mız negatifse, yani sıfırdan küçük ise parabolümüzün kolları aşağı olacak. Yani parabol şekilleri hep bu formda olacak arkadaşlar. Yine bilmemiz gereken en önemli nokta parabolün tepe noktası. Parabolün tepe noktası arkadaşlar şurası bakın. Biz bu noktaya bu denklemin alabileceği en küçük değer ya da en büyük değer deriz. Demek ki tepe noktası demek bu parabolün alabileceği en büyük ve en küçük değeri bilmek demekmiş. Bakın, eğer kollar aşağıya doğru olursa en büyük değeri, kollar yukarıya doğru olursa da en küçük değer oluyor. Biz bu tepe noktasını arkadaşlar daha akılda kalıcı olsun diye tarak diye kodluyoruz. Tarağı bilirsek parabolde çok fazla işimize yarayacak demektir. Peki hocam bu R ve K ne demek derseniz, tepe noktasının R'si. Biliyorsunuz ki koordinat sisteminde noktalar her zaman X, Y sıralı ikilisine göre yazılır. O halde arkadaşlar bizim R'miz aslında X eşittir R'dir.
X'i yani R'yi bulmak için yine denklemden yararlanırız. Eksi b bölü 2a ile buluruz. Bunu adımız gibi bilmek zorundayız. K'yı bulmak içinse K bu parabolün aldığı en büyük değer ya da en küçük değer anlamına gelir. K'yı bulmak için de fonksiyonda bulduğumuz R ifadesi yerine yazılır. Yani bunu git fonksiyonda yerine yaz. Bunu size bir tane örnekle açıklamak isterim. Örnek diyelim. Formül gözümüzün önünde duracak şekilde. Örnek. Y eşittir fx x kare eksi 4x eksi 12 parabolünün tepe noktasını bulalım. Tepe noktasını bulalım. Tepe noktası ne demekti arkadaşlar? Tarak. T, R, K. R'yi nasıl buluyorduk biz? X eşittir R eksi B bölü 2A. Daha akılda kalıcı olsun diye sürekli ilk öğrendiğinizde mutlaka yazmaya çalışın. Daha çabuk öğrenirsiniz. Bakıyorum B ne? Eksi 4. Önündeki eksiği mutlaka önce yazıyorum. B'miz eksi 4. 2 çarpı A'mız x karenin önünde hiçbir şey yoksa 1 var anlamına gelir. Eksi ile eksi artı oldu. 4 bölü 2'den 2'dir. Demek ki R'miz 2. Biz K'yı bulmak için fonksiyonda bu 2'yi yerine yazıyoruz. Bitti. Kopyala yapıştır. 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 eksi 12. 2'nin karesi 4. 4 çarpı 2 8. Eksi 12. Eksi 4 eksi 12 eksi 16 yapacaktır. Demek ki bizim tepe noktamız 2'ye eksi 16 noktasıymış, bulmuş olduk. Peki kollar aşağıya mı kollar yukarıya mı? Bakın pozitif olduğu için x karenin katsayısı kollar yukarıya doğru olacak. O halde tepe noktası 2'ye eksi 16 bu şekilde gösterebiliriz parabolümüzü. Küçük bir giriş yaptık parabole. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.